Demiştik ki dün, ben Fatiha'yı benim ile kulum arasında ikiye böldüm. Yarısı kulumun, yarısı benim. Yarısı benim ve yarısı kulumdur. Peki nedir? Yarısında ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûba. Şöyle yap ya Rabbi, şöyle yap. Ayeti kerime olduğuna nazaran ayeti kerime geri çevrilmez. Kulun istediği hak muhakkak verilecektir demek. Burada benim kulum diyor. Değil mi? Benim kulum diyor. Demekle kendi zatına izafe kılmış ve bu izafetle ona büyük bir şeref bahşetmiştir kula. Kulum demek. Allah sana kul diyor, daha ne istiyorsun? Allah her halde, her hal ve lahzada kullarıyla beraberdir. Mahlukata yapılan iyilikten bizzat kendisine yapılmış gibi hoşnut olur Cenab-ı Allah. Halka yapılan iyilik Allah'a yapılmış olur. Allah'ın iyiliğe ihtiyacı yoktur. O halde sana senden yakın olduğu için bulunduğu köşke hizmet et demek. O halde bu köşke haram sokamaz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamd ve sena alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur demek. Namazda şöyle elhamdülillahi Rabbil alemin dedi mi? Bak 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 kulum bana hamd etti der Cenab-ı Allah. Er-Rahmanir-Rahim dersin. Kulum beni umumi ve hususi merhametimle andı. Beni sena etti der. Allah söyler bunu. Maliki yevmiddin. Hesap ve ceza gününün sahibi ve hakimi olan Allah. Kulum beni tazim etti, beni ululadı, beni büyüttü. Aziz cemaat, buraya kadar hep kulun Allah'u methü senasıyla geçer elham biliyorsun. Bundan sonra ayetler hep kula aittir, bize ait. Nedir o? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İlahi biz yalnız sana ibadet ederiz. Değil mi? Ve yalnız senden yardım dileriz demek. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu iş benim ile kulum arasındadır. İbadet bana, yardım kuluma aittir. Kulumun istediği muhakkak verilecektir. Allah sözü bu. Bizi doğru yola, kılavuzla, nimetine eren ve gazabına uğramayan, azıp sapmayanların dosdoğru yoluna kavuştur ya Rabbi demek. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bu dilek kula aittir. Ve Allah diyor ona istediği verilecek. Onun için bir kutsi hadiste Cenab-ı Allah hakiki kullarının içindeki toplanan güzel altınları içinde pislik var mı yok mu diye ara sıra ateşten geçirir. Yani hani evde eski evani vardır, şunlar bunlar, ayda bir defa onu vimle silersiniz değil mi? Kiri gitsin diye temizlenir. Ki sarıları silerler vimle bilmem neyle. Ha, onun gibi insanda olan bu güzel hasleti Cenab-ı Allah bazen vimler. Vimle siler, kavulla siler. O nedir o? O humma. Ateş, ateş. Hani ateşi çıkar insanın derece korsun kırka çıkar. Humma. İşte bu humma için bir hadisi kutsi var. Diyor ki humma benim ateşimdir. Onu kıyamet gününde çekeceği ateşten bedel olmak üzere mümin kuluma dünyada musallat ederim. Onun için aziz cemaat, hummadan ölen şehidun. Humma, el mevtul hummail batın şehidun. Tifodan ölen şehidun. Bütün maddi tedbirler hükümsüz ve tesirsiz kaldığı bir anda manevi tedavinin başladığı ve ilahi tesellinin hastanın imdadına yetiştiği anlaşılır. Ya demek ki Allah son nefesinde bile insana şey bırakmıyor. Şehitlik Cenab-ı Allah'ın kullara verdiği, İslamlara değil kullara verdiği bir rütbedir. O rütbeyi alabilmek lazım. Bu rütbenin hususi, mesela Türk ordusuna girebilmek için şart Türk olmak lazımdır. Değil mi?
Hristiyan Türk ordusunda subay olabilir mi? Olamaz. Şehitlik hududuna girebilmek için de hakiki şehitlik insan İslam olacak. Şehitliğin tarlaları vardır. Orada azap yoktur. Mesela ateşte yanan bir adam. Ateşte yanan bir adam. Mümin değilse cesedi cehennem azabı görmez olur. İsterse Stalin olsun. Ha, şu hani Moskovların zalim bir herifi vardı, öldü. O olsun. Cesedi azap görmez, ruhu görür. Ateşte yanan Cenab-ı Allah ateşte yaktı mı bir insanı dünyada cesedi onun şey görmez, ruhunun hesabı başka, o başka hesap. Eğer İslam olursa, ateşte yanarsa onun cesedi de ruhu da doğrudan doğruya Azrail aleyhisselam bile araya girmez. Yedi kudret-i sübhaniye ile kabzedilir. Doğru Allah'ın otağına gider. El mevtel humma il batın. Humma tifo yani. Şehidun. El mevtul seratan şehidun. Kanserden. El mevtun seretanul mide. Mide kanserinden. Şehidun. El mevtul istiskahil batın. Şehidun. Hani karnı su dolar şişer insanın. Şehidun. Ceseden ama ceseden. El mevtun se'lur re'e. Se'lur re'e. El mevtun se'lur re'e. Akciğer tüberkülozundan ölen şehidun. Ceset şehit gider. El mevtul yuhlukul bahar. Denizde boğulan. Sakaf altında, toprak altında kalarak boğulup ölen, zelzeleden habersiz olarak. Bunlar ceseden şehit olurlar. Ruhları başka ham. Herifin içinde çıfıt var. Cesedi kurtuldu diye ruhu öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Harpte alnından vuruldu gitti herif. Cesedi şehittir onun. Cesedi şehittir. Efendim hep birden cennete gitti. Hele hele dur bakalım ha. Hele dur bakalım. Yağma yok öyle.
Teğmen mareşal olamaz. Üsteğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay, tuğgeneral, tümgeneral, korgeneral, orgeneral. Ondan sonra bir harp meydanında muharebe nasip olursa ondan sonra mareşal olur. Abdest, abdestli, namaz abdesti üstünde. Hücum ederken alnından vuruldu. O tertemiz o. Kalaylanır gider. Hiçbir şey sormaz. Sormayacağım. Ona yok.